Herkese selamlar. İlk önce bir Access sayfası açalım. Access sayfasını Windows başlattan programlarınız içinden Access seçebilir, arama çubuğuna Access yazabilir veya Office programlarından Access seçerek açabilirsiniz. Şu anda Access'i seçtik. Ben boş bir veri tabanı açmak istiyorum. Boş veri tabanına bir isim koyalım ve yerini seçelim. Belgelerimin içinde bir boş veri tabanı benim için uygun. Ve adını da DNM BUZ şeklinde koyuyorum. Daha sonra da oluştur diyorum. Evet, boş veri tabanım geldi. Boş veri tabanım geldi. Genel olarak sayfaya bakacak olduğumuzda Office'in diğer programlarına benzer bir arayüz görüyoruz. Dosyaya giriş, oluştur, dış veri, veri tabanı amaçları, yardım, tablo alanı tıkladığınızda işte tablo ile ilgili bize düzenleme ve biçimlemelerin yapılacağı yerler şu anda tabloda olduğumuz için. Bizim dosya alanında bildiğimiz işte kaydet, farklı kaydet, yazdır kısımlarımız var. Giriş sekmesinde pano, yani yapıştır, kes, kopyala. Bunun dışında Excel'den hatırlayacağımız filtreleme, azalan, artan, sıralama yapma, toplama alma, yazım denetimi gibi alanları görüyorsunuz. Metin biçimlendirmesi ile ilgili yazı türü, yazı tipi, yazının boyutu, sekmeler, sağ sol sekme, giriş çıkış sekmesi, karakterin işte vurgulu, italik veya altı çizili olması, mürekkep rengi veya vurgusunu buradan yapabileceğiniz alanlar. Daha önce görmediğimiz bir şey var. O da ne? Görünüm kısmı. Görünüm kısmında açtığınız nesneye göre farklı görünümler karşınıza çıkacak. Örneğin şu anda benim bir tane tablom var. Tablo için veri sayfası görünümü ve tasarım görünümü aktif. Bu sürekli kullanacağımız bir alan olacak. Bunun dışında oluştur kısmında hemen özetle söyleyeceğimiz şey şudur. Bizim Veri tabanında 4 tane nesne oluşturabiliyoruz. Nedir bu nesneler? Tablolarımız, formlarımız, sorgularımız, sorgularımıza ilişkin raporlamalar. Oluşturduğumuz bütün nesneler sayfamızın sol kısmında şu alanda görülecek. Bu alandaki nesneler de çok fazla olduğu zaman böyle filtreleyebileceksiniz. Örneğin sadece tabloları getir, sadece sorguları getir, sadece raporları veya formları getir diyebileceğiz. Biz şu anda hepsini getirmesini istiyoruz. Şu anda benim bir tane tablom var. Bu tablo üzerinde işlem yapacağım ama ilk önce tabloyu kaydedeyim. Tabloyu kaydetmek için mevcut tablo sekmesinin üzerine ters tıklayabilirsiniz veya şurada hemen disket görünümüne tıklayarak tablonuzu kaydedebilirsiniz veya bu kaydedeceğiniz formunuz, raporunuz veya sorgunuz olabilir veya kısa yol tuşu Ctrl S'yi kullanarak kaydedebilirsiniz. Ben kaydet diyorum. Tablo 1'e ismi ne olsun? İlk önce TBL DNM ve 1. TBL DNM 1. Evet. Şimdi giriş sekmesindeyim. Tablo deneme birimin görünümü, iki tane görünümü var. Bir tanesi veri sayfası görünümü, diğeri tasarım görünümü. Şu anda tasarım görünümündeyiz. Bir tablo oluşturacağımız zaman bizler ilk önce tasarım görünümüne giderek işlem yapıyoruz. Bugün anlatacağım şeyler çok fazla mantık silsilesi aramayın. Sadece hangi araçları nerede nasıl kullanacağımızı aktarmak için örnekler yapıyor olacağım. Dediğim gibi tablomuzdayız ve tasarım sekmesindeyiz. Tasarım sekmesini aynı şekilde şuradan görebilirsiniz. Bakın tasarım sekmesi aktif, tasarım görünümü. Veri görünümüne gidecek olsak şöyle sayfanın alt kısmından veri görünümünü açabiliyorsunuz. Şimdi biliyorsunuz benim bir birincil anahtarım var. Birincil anahtar biricik numaralardan oluşuyordu. Hiçbiri birbirinin yerini almayacak numaralardan oluşuyordu. Birincil anahtar olarak belirlenen alanın hemen yanında anahtar simgesini görüyorsunuz. Ben bu birincil anahtarı değiştirebilir miyim? Evet, değiştirebilirim. Ancak mutlaka otomatik sayı şeklinde olması lazım. Sayı şeklinde olması lazım ki biricikliğini korusun. Ve ben buraya diyeyim ki kimlik no.
Veya ID diyeyim, daha şey olsun. ID diyelim, değiştirdiğimiz belli olsun. Ama hemen dipnot vereceğim. Alan adlarında Türkçe karakter kullanmıyoruz, boşluk kullanmıyoruz arkadaşlar. Daha sonra ad soyad alalım. Ad soyad bilgisi alalım. Ad soyad bilgisi kısa metin. Kısa metinler 255 karakterlik bir alan sağlıyor bize. Bir kişinin adı soyadı için yetebilecek bir alan. Daha sonra doğum tarihi alalım. Doğum tarihimiz hemen şurada arkadaşlar, bakalım. Tarih saat. Tarih saat, genişletilmiş tarih saat alabilirsiniz. Ben normal tarih saat alıyorum. İletişim adres. Kısa metin 255 karakter. Uzun metin yanılmıyorsam 60.000 karaktere kadar gidiyor. Çok uzun şeyler yazabilirsiniz içine. Ama biz bunu uzun metin olarak deneyelim. Hiçbir sıkıntı yok. Ama dediğim gibi çok geniş bir alan olacaktır. Ad, soyad, telefon numarası alalım. Telefon numarası. Telefon numarasına sayı da girebilirsiniz, metin de girebilirsiniz. Neden böyle diyorum? Telefon numaralarınızı toplayıp çarpıp çıkartmayacağınız için, yani herhangi bir matematiksel işlem yapmayacağınız için buraya metin de yazsanız olur. Metin kısmına biliyorsunuz nümerik karakterleri de yazabileceksiniz. Bunun dışında diyelim ki meslek diyelim. Meslek kısa metinlik bir alan olsun. Ücret bilgisi alalım. Ücret. Türkçe karakter kullanmayalım. Ücret bilgisi için para birimimiz ideal. Daha sonra burada sıklıkla kullanacağınız evet, hayır, onay kutusu olarak anılan yeri kullanmak istiyorum. Diyelim ki promosyon alınıp alınmadığını sorgulayalım. Şuradan da evet, hayırı seçelim ve bu şekilde ek alanlarımızı bitirelim. Şimdi anahtar kavramına gelmek istiyorum. Bu benim anahtarımdı. Varsayalım ki birinci anahtarı ben buradan alacağım. Tel numarasına koyacağım. Ne yaptım? Tel numarasını birinci anahtarı taşıdım. Ama tabii ki bu anlamlı olmadığı için birinci anahtarı gene ID kısmına taşıyorum. Bunun dışında örneğin biz tabloyu oluşturduk ama daha sonra aklımıza satır eklemek geldi. Satırı ters tıklayıp ekleyebileceğiniz gibi tablo tasarımı sekmesinden satır ekle, satır sil gibi işlemleri yapabilirsiniz. Bunu unutmayın.
Şimdi ben bütün bu işlemleri yaptıktan sonra bir görünüm sekmesinden veri sayfası görünümüne gideyim. Ama ilk önce bütün işlemlerden önce arkadaşlar mutlaka yaptığınız işlemleri kaydedin. Kaydettikten sonra geliyoruz. Hemen bir giriş yapalım. Ad soyad Canan Ari, doğum tarihi 21.05.2002 diye girelim. Bu şekilde girebileceğimiz gibi bakın burada takvim çıktı. Takvimden alabilirsiniz. Adres şöyle hemen kısa bir şeyler yazalım. Tel numarası için bakın şöyle şey girelim. Şöyle bir şey girdik. Meslek öğretmen diyelim. Öğretmen. Ücret bilgisi yazalım hemen. Kaç yazalım? 8000 yazalım. Promosyon almış mı? Almış olsun. İkinci veriye giriyorum. Bakın ID kısmını otomatik sayı olduğu için kendisi arttıracak. Nuri Akar diyelim. Doğum tarihini yazalım. 02.02.1998 yazalım. Hızlı hızlı geçmeye çalışıyorum. Gene bir şöyle adres, bir telefon numarası girişi yapalım. Asker diyelim. Bunun maaşı da 8500 olsun. Biraz fazla oldu. Promosyon almamış olsun. Ve bir isim daha girelim. Ayça var diyelim. 05.05 1990 olsun. Adres bilgisi girdik. Telefon numarası girelim. Mümkün mertebe hızlı yapmaya çalışıyorum. Meslek öğrenci. Burs almış olsun 300 lira. Promosyon almamış. Bütün verilerimi kaydediyorum arkadaşlar. Verilerimi kaydediyorum. Burada önemli olarak üstünde durmamız gereken şey şu. ID numaraları kendi kendine atama yapıyorlar. Herhangi bir girişimde bulunmuyorsunuz. Siz kayıt yapmaya başladıkça aşağıdaki kayıt sayısı bakın şurada. Çekil.
Artıyor. Kayıtlar arasında şöyle 1, 2, 3 şeklinde işlem yapabilirsiniz. Ve yeni kayda geçebilirsiniz. Şimdi tekrar ne yaptık? Veri sekmesine geldiğimizde tekrar aynı alanı görmüş oluyoruz. Bir kaydedelim tekrar. Hızlı ve güzel gittik diye düşünüyorum. Deneme tablosunu kapatalım. Hemen oluştur kısmında bir ne oluşturalım? Form oluşturalım. Formu neden oluşturuyoruz? Evet, biz tablonun veri giriş alanından verileri girebiliyoruz ama daha user friendly bir alan açmak için form oluşturarak kişilerden verileri alma yolunu seçebiliriz. Form oluşturmak için 3 tane seçeneğimiz var. Bunlardan bir tanesi form tasarımı sayfasını getirmek, daha sonra boş form tasarımıyla bu işi yapmak veya form sihirbazıyla yapmak. Burada sizler için en kolayı form sihirbazı, işlerinizi çok kolaylaştıracak. Form sihirbazına tıkladım ama diğerini de sizler için açacağım. İlk önce hangi tablodaki verileri almaya yönelik olarak bir form alacağız. Şimdi burada bizim tek tablomuz var. Tek tablomuz olduğu için çok fazla seçeneğimiz yok. TBL DNM 1 tablosundan veri girişi için form oluşturacağım zaten ama burada çoklu tablolarınız veya sorgularınız olabilir. Onu buradan hangisini işlem yapacaksanız seçeceksiniz. Daha sonra aşağıda kullanılabilir alanlar var. Ben bu alanların hepsini formumda görmek istiyorum. Onun için çift oka tıkladım ve hepsini karşıya attım. İlerliyorum. Formun yerleşim alanının nasıl olmasını istiyorsun? Yani kendi içinde basit bir tasarım yapıyor. Sütunlu, gördüğünüz gibi sekmeli. Bu veri sayfası Excel'e benzer veya dayalı. Ben dayalıyı seçtim. İlerliyorum. Formunuzun adının ne olmasını istiyorsunuz? Hiç değiştirmiyorum şeyimi, sistemimi. TBL'nin yerine FRM, DNM 1 yaptım. İki tane seçenek sunuyor aşağıda bize. Form tasarımını değiştir veya Access programının oluşturduğu form sihirbazı ile oluşturduğu formu kabul ederek yoluna devam et. Form tasarımını değiştir seçelim. Form tasarımını değiştir seçsek bize her şeyi tamamlanmış bir form içerisinde eğer yapmak istiyorsanız işlem değiştirebileceğiniz anlamına gelebiliyor. Ne yapabilirsiniz? Resim ekleyebilirsiniz, logo ekleyebilirsiniz, işte Başlık ekleyebilirsiniz, tarih, saat ekleyebilirsiniz veya renklerle temasını değiştirebilirsiniz. Şöyle bir şey seçebilirsiniz veya arka plandaki temayı değiştirebilirsiniz. Bu tarz işlemler yapabilirsiniz. Bunu da save ettikten sonra, kaydettikten sonra işlem yapmaya hazır hale gelecek. Hemen formumu açtım. Formum bu şekilde arkadaşlar. Daha demin iki tane veri girmiştim hatırlarsanız. Birinci verim Canan Arı'ydı, ikinci verim Nuri Akar. Hatta üç tane girmişim. Üçüncü verim Ayça var. Yeni bir veri girmek istiyorsak eğer şuradaki okun kenarındaki yıldıza basıyoruz ve hemen giriş yapmaya başlıyoruz. Kadir Diren diyelim. Doğum tarihi 05.05.1981 olsun. Adresi şöyle hızlıca giriyorum. Tel numarayı yazalım. Meslek ne olsun? Akademisyen olsun. Ücreti çok olsun. Promosyonda evet almış olsun. Gördüğünüz gibi form sihirbazının bana oluşturduğu form gayet güzel, basit ama çalışan bir form. Formdaki işlemleri yaptıktan sonra mutlaka kaydete basıyorum. Yeni bir kayıt işlemek için yeni yıldızlı olan boş kayıt butonuna basıyorum ve hemen yeni kayıtla devam ediyorum. Bunun adı ne olsun? Ayşe, şöyle LŞL olsun. Doğum tarihi 01.2000 olsun. Mümkün olduğunca hızlı geçmeye çalışıyorum bu alanları ama aynı zamanda da size göstermek istediğim şeyler var. Mesleği olmasın, ücreti, işsizlik ücreti alıyor olsun, promosyonda almamış olsun. Kaydı ne yapalım? Girelim. Şimdi arkadaşlar bakın 5 tane kaydım oldu. Ben formdan da veri kaydını girsem veya tablonun veri giriş alanından da girsem benim için hiçbir şey değişmiyor. Bakın biraz önce girdiğim 2 tane kayıt da burada aktif bir şekilde duruyor. Formumda da bu şekilde görüyorum. Şimdi size hemen küçük bir şey daha aktarmak istiyorum.
Bakın şurada ara diye bir kısım var. Şu anda bizim 5 tane verimiz var ama bu 5 veri 500, 5000, 50.000 veya daha çok olabilir. O zaman verileri aklınızda tutamıyor olacaksınız. Cananları aramak istedim. Ara kısmına Canan yazdığımda hemen Canan geldi. Veya Kadirleri aramak istedim. Hemen Kadir geldi. Veya telefon numarasını aramak istedim. Hemen 789 olan telefon numarası geldi. Arama işlemini de buradan yapabiliyorsunuz. Mevcut durumu kaydediyorum. Daha sonra formumu ve tablomu kapatıyorum. Şimdi sizler için oluştur sekmesinden bir boş form alıp bir form tasarımı yapalım. Tabloma geliyorum. Tablomda arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane alanın varlığını görüyorum. Bu alanlardan bir tanesi check işareti attığımız promosyon kısmı, diğerleri ise metin alan, yani elle yazı yazılacak alanlar. O halde sadece bir tanesini checkbox, diğerlerini de kutucuk olarak işaretlediğimde formumu oluşturuyorum. Forma boş bir form geldi. Form düzeni tasarımı. Arkadaşlar şurada form düzeni tasarımında neyi almak istiyorsanız, yani verileri ne işleyip koyacaksanız bunları görebiliyorsunuz. Ben buradan bir metin kutusu seçtim. Metin kutusunu kopyaladım. Çünkü benim çok fazla metin kutum vardı. Veya hiç gerek yok. Şuraya tekrar yapalım. Tekrar yapalım. Acaba kopyaladı mı ki? Tekrar etmek istiyorum. Tekrar alacağım. Şimdi size göstermek istediğim şeylerden bir tanesi şu. Giriş sekmesine geldim. Form alanında giriş sekmesinde 3 tane görünüm görüyorsunuz. Form görünümü, düzen görünümü, tasarım görünümü. Şu anda tasarım görünümündeyiz. Tasarım görünümünde işte böyle birazcık daha profesyonel bir alana atıyor sizi. Daha demin ki görünüm hangi görünümdü? Düzen görünümüydü. Şimdi gördüğünüz gibi evet ben buraya metin kutuları attım ama bir işte her metin kutusunun metin 12, metin 16, metin 24 ve ilişkisiz yazısı var. Neden ilişkisiz yazısı var?
Ben evet tablo DNM 1 tabloma ait bir form oluşturmak istiyorum ama şu anda oluşturduğum form 1'in bundan haberi yok. O halde benim ne yapmam gerekiyor? Form 1'deki bütün ilişkisiz metin alanlarını tablo deneme 1 ile ilişkili hale getirmem gerekiyor. Bütün bunları yapmadan önce bir de checkbox koyalım şuraya. Biliyorsunuz bir promosyon vardı. Onu eklemek üzere. Nerede checkbox? Şurada. Evet. Şimdi ilişkilendirmeyi nasıl yapacağım? Hemen onu göstereyim. Benim burada metnim var. Metnim seçtikten sonra özellikler sayfasına geliyorum. Özellik sayfasına geliyorum. Etiket 13, metin 12. Buradaki metnim ne olsun benim? Ad, soyad. Ad, soyad girdim. Ad, soyad bilgisini alacağım. Ama daha sonra ilişkisiz kısmı ile ilişkilendireceğim. İlişkisiz kısmını seçtim. Bu arada özellik sayfanızı kapalı olduğunu varsayın. Açmak için bir form tasarımından özellik butonuna basacaksınız veya kutucuğu ters tıklatıp aşağıda form özellikleri kısmına bastığınızda size form özelliklerini getirecek. Burada biçim, veri, olay, diğer ve hepsinin içerdiği tümü sekmesini görüyorsunuz. Biçimle ilgili durum işte resmi yazısı nasıl olsun, işte süslü mü olsun, kaç santim ileride, kaç santim yükseklikte, kaç santim geride olsun, boyutlandırılsın mı, boyutlandırılmasın mı, rengiyle ilgili veriler vesaire. Bunların hepsini burada yapabilirsiniz. Bunları siz oynayarak gerçekleştirirsiniz diye düşünüyorum. Veri kısmına baktığımızda bizim veriyi nereden aldığımız ve bu verinin nereye gideceğiyle ilgili gerçekleri burada görüyoruz. Şimdi biz bu veriyle ilgili ilişkileri hemen kurgulayalım. Tablo 1'den aldık verimizi. Peki tablo 1'den aldık. Şuradayız.
Denetim kaynağı. Açtık denetim kaynağını. Peki burada ad, soyad hangi bilgi olacak? Ad, soyad kısmı olacak. Bakın ad, soyadı ilişkilendirdik. Şimdi gelelim şunu ilişkilendirelim. Ad, soyad, doğum tarihi, doğum tarihi dedik. Şunu belki birazcık şöyle kaydırmamız icap edebilir. Geldik şuraya. Etiket 17. Etiket 17 benim aslında doğum tarihi olarak ilişkilendirdiğim kısım. Şimdi doğum tarihi basamağını ilişkilendireceğim. Veri sekmesine gidiyorum. Denetim kaynağındayım. Denetim kaynağından doğum tarihini seçiyorum ve ilişkilendirdim. Başka ne vardı? Adres bilgisi vardı. Adres bilgisini ilişkilendireceğim. Açtım. Adres bilgisini şey yaptım. Biraz birkaç tane daha metin kutusu eklemem gerekiyor. Şuradan metin kutusu ekleyelim. Şöyle buna doğum tarihi, meslek diyelim. Mesleği meslekle ilişkilendirelim. Veri sekmesinden açalım. Meslekle ilişkilendirdik. Biraz daha büyütmemiz gerekecek sanıyorum. Onayı ilişkilendirelim bu arada. Şöyle veri kısmını açalım. Promosyonla ilişkilendirelim. Onu da onaylattık. Onay kısmına promosyon aldınız mı diyelim. Promosyon aldınız mı şeklinde bir yazı yazalım. Bunu da birazcık şöyle kaydıralım. Daha şekilli olsun. Bunun dışında neyimiz vardı? Doğum tarihimiz vardı. Devam edelim. Metin kutusu, bir de telefon numaramız vardı. Birazcık şöyle şöyle yapalım. Burası Telno olsun. İlişkisiz kısmımızı hemen ilişkilendirelim.
Telefon numarayı seçtik. Denetim kaynağını açtık. Telno ile ilişkilendirdik. Bir tek eksik olan kısmımız ücret bilgisi kalıyor. Tekrar açtık. Tekrar bir tane şöyle açtık. Şurayı açtım ve ücret veya maaş diyebiliriz. Bunu biraz şöyle sağa çektim. Şunu biraz bu tarafa ittim. Ve şimdi ücret bilgisini ilişkilendireceğim. Denetim kaynağına geldim. Ücreti açtım. Şimdi her şey tamam gözüküyor. Kaydediyorum. Form 1'imizi kaydedelim mi? Evet. Bunu gene TBL1 form 1 şeklinde kaydettik. Form 1 adı geçersiz dedi. Tamam. Ve ne yaptık? Kaydettik. Şimdi bu oluşturduğumuz form 1'in bir de veri alma alanına bakalım. Bakın daha demin geçtiğimiz bütün alanları burada görebiliyoruz. Siz daha iyi şekillendireceksinizdir. Ben kısaca bu şekilde şey yaptım. Hemen bir isim yazalım. Can Doğan, doğum tarihi 01.01.1988 yaptık. Adresi şöyle bir şeyler yapalım. Hemşire olsun. Promosyon almış olsun. Telefon numarasını yazalım. Ücreti 9000 olsun. Evet ve ne yapalım? Kaydedelim. Bu da 90.000 oldu. Bunu çok bonkör davrandık. Şimdi nereye gidelim? Tablomuza gidelim. Can Doğan var mı? Ona bakalım. Can Doğan'ı umarım kaydettik. Kaydet, kaydet. Can Doğan gördüğünüz gibi veri sayfamızda. Bu şekilde de form tasarımını sıfırdan yapmış oluyoruz. Forma tekrar gidip size bir iki şey daha göstermek istiyorum. Form tasarımındayım. Arkadaşlar şurada bir